Bir şey istersen söyle bana.
Bak amına kodumun çocuğuna bak ya. Bırakmadı.
Kanka adamlar geldi direkt. Sayfa atıyor ya.
Balistik attım kanka PM sana.
Şimdi soldan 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 çıkın.
Çık abi. Solu.
Heh, aldım seni partiye. Seni arıyordum klandan.
Attım PM ya.
Devam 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 devam.
Yer olursa alırım Emre.
Alsana Bilgecan dede.
Kimi alacağım kimi?
Miran Bey PM attım ya.
Aldım attım parti sana.
Yo. Bir daha.
Hı, hazır balistiğe. Burada mısınız? Gel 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 toplan.
Dur tesi koymadım la.
Hazır buradakilerle hazır. Atla bas. Tamam, soldan doğduğun gibi soldan çık hemen. Kaçan var mı?
Probi.
Siyah mı var?
Miran Bey atlayabilirsin.
Ben kaçtım.
Kanka aslında kaçmasak direkt olduğumuz yere vursak adama bizim tonda zaten.
Probi yap.
Kanka onu öldüğümüzde herkes ölüyken kalkıp vuracağız.
Ya şöyle benim aldığım kill'i sen ölü olursun.
Nox bekle.
Sayamaz sana falan.
Aynen saymaz.
Ama seri seri olduğu için yani biz dün 12 tane yaptık mesela, siz 8-9 yapmışsınız, dün biz öyle yaptık.
Balistik sendeyiz.
Hazır. Atla.
Nokta Deso nokta.
Kaç yine soldan. İçindekilere Z'den oynayın koşarken.
Ben koymadım vurmaya ya hiç. Direkt yere vurmaya açtım.
Koy koy içinden geçenlere de vuruyoruz genelde. Hazırım.
İçinden geçiyorken vursun.
Hazır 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 hazır.
Sen de.
At eskent. Vur.
Kaçtım.
Kaç soldan. Doğup ölenler direkt atsın balistiği.
Encir var.
Bir tur S yap kanka. Nox.
Tamam. Geliyorum arkanızdayım.
Guard istiyor mu? İstemiyor. Güzel.
Çanakkale sür, Çanakkale sür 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 sür. Çanakkale'yi tut. Hazır. Atles vur. Kaç hemen soldan. BG var mı?
Yok.
Yok yok kanka Encir da geldi ha.
Tamam. Okey. Tamam. Şi sendeyiz. Şi şi şi. PD's hazır. Bas kılıcı.
Atla kanka.
Atla. Kaç soldan hemen.